Hey kozalakçılar. Görüyor musunuz? Bak bir şey daha göstereceğim. Şu çamın güzelliğine bakın. Adeta vuruldum. Aşık oldum. Ne güzel maşallah. Sarıçam. Ne güzel olmuş. Çok güzel bir döl. Bak burada bir tane daha var. O da sarıçam. Görüyor musun? Kozalaklar. Taze taze yeni. Genç olduğu için. Bak. Aman gelmeyin. Aman kozalaklarını falan koparayım demeyin. Yazık. Yazık doğaya.